Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler burçlarına özel kapattım. İkizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımız için 1-15 Eylül arasına özel aile falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar falınıza sevgili ikizler. Ayrıca hemen elime enerjilerine %100 güvendiğimi her zaman söylediğim melek kartlarımı aldım. Bu süreçte sizlere rehberlik etmesini dileyerek şöyle siz sevgili ikizler için karıştırarak hemen bir tane kart çekiyorum. Çektiğim bu kartı fal yorumumdan sonra siz sevgili ikizler için okuyup değerlendireceğim efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili ikizler. Hemen anlayın arkadaşlar, bir fikir sahibi olsunlar diye şöyle bir fincanı gösteriyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle tabii ki devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında eklidir. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık için bilgi edinebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle artık herkes görmüştür, anlayan arkadaşlar fikir sahibi olmuşlardır diye düşünüyorum ve kendi gördüklerimle devam ediyorum efendim. Birine böyle bir küstünüz mü siz sevgili ikizler, ya da böyle bir gönül mü koydunuz? Belki hani görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz ama bir gönül koyma durumunuz mu var? Sanki böyle aileden birine, aile diyorum çünkü bir aile falı olduğu için o niyetle kapattığım için bir böyle gönül koymuş bir arkanıza dönmüşsünüz gibi duruyor. Ama kimse bu kişi, yani kime gönül koyduysanız, kim sizi üzdüyse, küstürdüyse o da bunun üzüntüsünü yaşıyor, onu söyleyebilirim. Bu arada evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle alakalı da dinleyebilirsiniz bu açılımı. Direkt kendi göbek bağınızla alakalı da dinleyebilirsiniz sevgili ikizler. Evet, ne demiştik? Küstüren kişi de sizi bunun üzüntüsünü yaşıyor. Onu söyleyelim. Hatta bu süreçte yani 1-15 Eylül arasında o üzüntüyü, o mahcubiyeti belki de siz de zaten fark edeceksiniz, gözlerinizle göreceksiniz diyebilirim. Çok fazla iletişim durumunuz var. Bu ara, yani bu süreçte aile ilişkilerinizde belki çok daha her zamankinden çok daha fazla konuşmalar olacak. Belki uzun zamandır konuşmadığınız, sohbet etmediğiniz kadar konuşulacak. Bir şeyler sanki böyle çözülmeye çalışıyor. Bir yeni kararlar alınacak gibi ailede böyle Belki bir şey alınacak, belki bir şey satılacak. Bu konuyla alakalı da dediğim gibi çok fazla konuşmalar yapılacak gibi görünüyor. Şimdi genel bir açılım olduğu için tabii ki ben genelleyerek ve kendimce örneklendirerek anlatıyorum ama siz lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın. Yani ben belki bir şey alınacak, satılacak bunun konuşmaları dedim ama bu bambaşka bir şey de olabilir tabii ki. Ama sonuç olarak bir konu üzerine, belki bir durumu çözmek üzerine de oldukça fazla bir sohbet durumu söz konusu olacak gibi görünüyor bu süreçte. Bir de böyle size yük olan bir durum var. Bakın, yükten kastım örneğin kötü anlamda çekilsin de istemem ama örneğin bir hastanız var ve hani sadece onunla siz ilgilenmek zorunda kalıyorsunuz gibi ve artık bu durum size yük olarak gelmeye başlamış. Ama bu hastanızı önemsemediğiniz için falan değil. Ya da işte o hastayla alakalı, hasta bu arada benim verdiğim bir örnektir. Siz dediğim gibi kendi hayatınıza göre uyarlayın. Hani o kişinin bakımıyla alakalı belki bütün sorumluluk sizin üzerinizde. Bu durum artık sizi yormaya başlamış. Çünkü bunu yapacak aslında bu sorumluluğu sizin gibi alacak başka insanlar da var ama bu sorumluluktan kaçıyorlar gibi ve bu artık sizi rahatsız etmeye başlamış. Evet, doğru olan cümle bu galiba, yük demeyelim. Ama bu durum artık sizi rahatsız etmeye başlamış. Bu süreçte bununla alakalı da bir konuşma yapabilirsiniz. Yani örneğin ailenin maddi anlamdaki sorumluluğu daha fazla sizin üzerinizdedir. Hani bunu artık bir konuşmak isteyebilirsiniz. Ya da işte dediğim gibi bir hasta vardır, onunla ilgilenen hep siz oluyor olabilirsiniz ve bunu konuşmak isteyebilirsiniz. Ama sonuç olarak böyle sizi rahatsız eden bir konu üzerinde, bir sorumluluk üzerinde yapacağınız bir konuşmada olacak aile bireyleriyle. Sizin için de iyi olur bu konuşmayı yapmak. Çünkü artık neyse bu sorumluluk, neyse bu sırtınızdaki yük ağır gelmeye açıkçası size psikolojik olarak özellikle ağır gelmeye başlamış sevgili ikizler. Bunun yanı sıra efendim uzun yoldan gelecek olan biri var. Bu işte kardeş, evlat, hani şehir dışında yaşayan bir kuzen vesaire, artık her neyse böyle şehir dışından ama sizin de beklediğiniz, gelmesini istediğiniz, görüşmek istediğiniz biri var ki o kişi de o uzun yoldan geliyor gibi görünüyor arkadaşlar diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Şimdi tabak akarken her zaman ne diyoruz biz? Bu bir genel açılım ve %100 nokta atışı yapmamız elbette ki mümkün değil. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Şimdi bu hatırlatmayı hep böyle Tabak akarken yapıyorum ki kimsenin vaktinden çalmayayım. Artık gördüğünüz gibi tabak aktı, şekiller meydana çıktı. Hatta şöyle biraz yaklaştırıp görüntüyü netleştireyim. Anlayan arkadaşlar yine fikir sahibi olsunlar ve ben hemen kendi gördüklerimle devam edeyim. Şimdi gönül işi. Bakın evli olan, yani aile açılımında kendi eşini, çoluğunu, çocuğunu düşünerek dinleyenler için bir şey söylemek istiyorum. Bakın eşle araya giren, eşle sizin daha doğrusu aranızı bozan biri var. Ama bu şöyle hemen düşünülmesin. Aldatılıyor muyum? Eşimin hayatında biri mi var? Bunu kastetmiyorum. Yani evet, belki bazılarınız için ender de olsa böyle bir durum da olabilir ama benim burada kastettiğim şey sizin bu aile huzurunuzu dışarıdan etkileyen biri var. Bu eşinizin ailesinden biri olabilir, bu kendi ailenizden biri olabilir, onun arkadaş çevresinden biri olabilir. Ama sizin aile huzurunuzu ciddi manada etkilemeye başlamış ve eşinizle olan diyaloglarınızı belki de artık sekteye uğratmaya başlamış. Siz bunun farkındasınız. Belki bunu uzun zamandır eşinize izah edemiyordunuz. Ama bu süreçte yani 1-15 Eylül arasında eşiniz de bu konuyla alakalı bir aydınlanma yaşayacak. O anlamda da müjdeler olsun diyelim. Yani o dışarıdan müdahaleyle evliliğinin etkilendiğini, kötü etkilendiğini o da fark edecek bu süreçte. O anlamda da hepinize müjdeler olsun diyelim. Şimdi genel olarak herkes için konuşacağım. Yine evli, bekar fark etmeksizin ailesiyle yaşayan, ev arkadaşıyla yaşayan herkes için de şunu söylemek istiyorum ki bakın iki kişi var ki <clears throat> ciddi manada aile huzurunuzda belki aldığınızda, verdiğinizde, gittiğinizde, geldiğinizde gözü olan, fesatlık yapan, hasetlik yapan iki kişiden bahsediyorum. Size bir zararları olabiliyor mu? Hayır, olamıyor çok şükür ama bu fesatlıkla, bu hasetlikle hani enerjinizi düşürüyorlar mı? Evet, düşürüyorlar sevgili ikizler. O yüzden bu süreçte lütfen ama lütfen evinizi bol bol sirkeli suyla temizleyin. Evinizi adaçayı tütsüleyin. İmkanı olanlar mutlaka kurşun döktürsünler vesaire. Yani nazara, göze karşı bazı çalışmalar yapın. Çünkü bu iki kişi çok da size uzak değil. Belki de yakinen görüştüğünüz iki kişiden bahsediyorum. Ciddi manada bir hasetlikleri var. Bu arada çok da güzel haberleriniz de var. Gerek şahsınızı gerek aile bireylerini ilgilendiren güzel haberleriniz de olacak bu süreçte. Yani sizi böyle yüzünüzü güldürecek haberler, belki kutlama yapmanızı sağlayacak haberler böyle durumlarınızda var sevgili ikizler diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim.
Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel açılımlarda çok ince ince ayrıntılara girmem. Net gördüklerimi hemen yorumlarım ki hem daha fazla insanın hayatına dokunabileyim hem de böyle uzatarak sizleri sıkmamış olayım. Şimdi videomuzun başında bir tane melek kartı çektik sizler için. Bu süreçte sizlere rehberlik etmesini dileyerek. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak sizlerden, bu tükenen nefesim için efendim. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmaya davet ediyorum sizlere. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum. Çünkü böyle videoların devamı için, aramızdaki alma verme dengesini kurabilmek için bu beğeniler çok önemli. Evet. Melekler size diyor ki yüreğindeki işi yap, yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek. Şimdi arkadaşlar bunu sadece iş anlamında yormayız biz gelme durumuna göre. Burada size gelen asıl mesaj şu ki bu süreçte ilişkileriniz anlamında, aile ilişkileri ya da genel ilişkileriniz, yüreğinizin sesini dinleyin, kalbinizin sesini dinleyin. Hani zaman zaman mantığımızla ilerleriz, zaman zaman kalbimizle ilerleriz ya hayatta. Bu süreçte sizin kalbinizin sesini dinlemeniz gerektiğini söylüyor. Eğer bunu yapabilirseniz daha mutlu olacağınızı söylüyor. En azından 1-15 Eylül arasında hislerinize güvenmeniz gerektiğini söylüyor aynı zamanda melekler. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır efendim diyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem, ki eminim ki etmişimdir, affola diyerek bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.